Evet sevgili Habersiz T V izleyicileri, şu anda Hadımköy Ordulular Derneği Keşkek Şöleni'ndeyiz. Çok eğlenceli, çok keyifli bir ortam var. Canlı e, müzik, konser, insanlar gayet güzel eğleniyor. Bu eğlenceyi insanlarla paylaşalım. Nasıl bir ortam var hep beraber gözlemleyelim.
Sensiz olur mu? Sensiz olur mu? Benim gönlüm.
Evet sevgili Habersiz T V izleyicileri, şu anda Hadımköy Ordulular Derneği birinci Keşkek Festivali'ndeyiz. Ee, yanımızda dernek başkanımız, Keşkek ağamız ve yönetim kurulu bulunuyor. Evet başkanım, e, ki önce sizi tanıyalım. Ondan sonra da bu etkinliğin amacı, derneğin faaliyetleriyle ilgili bize biraz bilgi verir misiniz?
Öncelikle hoş geldiniz diliyorum. Ee, ismim Celalettin Alın, Hadımköy Ordular Dernek Başkanıyım. Ee, inşaat sektöründe faaliyet gösteriyorum. Ee, birincisini düzenlediğimiz Keşkek Festivalimiz yoğun bir katılımla oldu. Güzel oldu. Bütün siyasi partilerimiz, e, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız hepsi davetimize katıldılar. Hepsine ayrı ayrı çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Katılımdan çok memnunum. Yani uzun zamandır derneğimizde böyle bir yoğunluk olmamıştı. Pandemi sonrası yeniden şahlanış olarak görüyorum bunu.
Peki, başarılar diliyorum.
Çok
Ee, tekrar yeni organizasyonlarda buluşmak dileğiyle diyorum. Evet, keşkek ağamız yanımızda şu anda. Ağam, sizi tanıyalım.
Ben e, aslen Ordu Kumruluyum. Yukarı Damlalı Köyü. E, İstanbul'da ikametgah ediyoruz. Osman Ağa İnşaat'ın sahibiyim. E, Sayın Dernek Başkanım Celalettin Alınbay'a çok teşekkür ediyorum. Halkın içindeyiz. Birlik beraberlik için buradayız. Arkadaşlar sayesinde bir araya geldik. E, çok mutluyuz. Her sene bunu tekrarını yapacağız. E, size de çok teşekkür ediyorum.
Peki ağam, bu keşkek ağalığı nedir? Bu ağalığın içeriğini bize biraz anlat ya. Bu keşkek ağası ne var? Sürekli keşkek mi yapıyorsun mesela? Ne yapıyorsun?
Bizim yöresel e, keşkek, e, yöresel olaraktan yemek türü. E, ondan dolayı her tarafta keşkek ağlı diye e, şenlik alanında meydana çıkıp devam ediyoruz.
Ha, yani bu gelenek, keşkek ağalığı geleneksel bir olay, anladım.
Aynen, aynen, aynen.
Şimdi ben de kültüre hakim olmadığı için bu soruyu sordum.
Çok doğru.
Muhtemelen izleyenler de bunu merak edeceklerdir.
Evet.
Yoksa ee, ben çok beğendim organizasyonu. Keşkeği de çok seviyorum bu arada.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi yönetim kurulu üyelerimizle beraberiz. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz? Ana sponsorumuz.
Şimdi
Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
ben İsmail Şendur, Kumalı Otomotiv Genel Müdür olarak aktif olarak hizmetteyiz. Yani yaptığımız iş sektörleri farklıdır ama burada bir ordulu hemşeriler olarak bir yerde olmak, sizleri aramızda görmek ayrı bir bizim için gururdur. Ayrı bir sevgi, saygıdır. Size davet eden arkadaşlarımıza özellikle çok teşekkür ediyorum. Bir arada görmek, birlik beraberlikte olmak, paylaşmak, aynı anda nefes almak, aynı anda nefes bırakmak bizim için çok güzel şeylerdir.
Burada en son yaptığımız iş sektörü olarak, ocakbaşı olarak, bir ordular olarak, Karadeniz olarak diyeyim öncelikle, ordu demem eksik olur. Karadenizliler olarak burada büyüğümüz küçüğümüz hep beraber bir yola çıktık. Bir ocakbaşı diyoruz adı. Kendin pişir kendin ye. Halka hizmet olarak, saygı sevgi olarak Karadeniz etini İstanbul'da insanlarımıza, gurbetteki olan insanlarımıza burada o lezzeti tatmak, onu tartışmak, onu tattırmak ve yöremizi bin kilometre de olsa, uzaktan da olsa buraya taşımak bizim için ayrı bir şeref, gururdur. Burada herkese saygı ve sevgiyle karşılıyorum. Herkesi bekliyorum. Buyurun halk sofrasına.
Peki ben katkılarınızdan dolayı size tekrar teşekkür ediyorum. Ee, Ordulular ve başkanım adına teşekkür ediyorum. Peki e, diğer yönetim kurulu üyelerimiz, başkan yardımcımız, evet Sayın Başkan Yardımcısı, sizi de tanıyabilir miyiz?
Başkan yardımcısı, başkan yardımcısı.
Ben Ersin Sessiz, e, Ordu Kumruluyum. E, ağamızın kardeşiyim. E, birlik beraberlik, çok güzel birlik beraberlik oldu burada. E, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Şimdi yanımızda diğer yönetim kurulu üyemiz, başkan yardımcımız var. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Yusuf Akmaz ben. E, derneğimiz birliği ve beraberliği için buradayız Keşkek Festivali'nde.
Anladım.
Evet.
Peki e, ne işle meşgulsünüz efendim?
İnşaat işiyle.
İnşaat işi.
Aynı zamanda aynı zamanda kendisi iş ortağım olur.
Zannediyorum bu Arnavutköy'de iş ortağım. Peki başarılar diliyorum hem dernekte hem çalışma hayatınızda. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sevgili Habersiz T V izleyicileri, evet dernek başkanımız, Keşkek ağamız ve yönetim kuruluyla görüştük. Hepsine bizi burada ağırladıkları için teşekkür ediyoruz. Şimdi festivaldeki turumuza devam edelim.